Mızrakları çuvala saklayanlar şeffaflık olmayınca her şeyi gizleyebileceğini sanıyor. Lüks makam araçlarının kara camlarının arkasında kaybolurlarken dışarıdan hiç görünmediklerini düşünüyorlar. Kendi konforlarını, bol keseden rahatlıklarını göstermekten çekinmeyip sokağın gerçeğini, pahalılığı, yoksulluğu gizliyorlar. Yani geçim sıkıntısını, yoksulluğu yoksuldan saklamaya çalışıyorlar. Pahalılığın nedeni olarak sadece etiketleri, sadece 5 büyük marketi sorumlu tutmak budur. Yani ekonomi yönetimi kusursuz, 5 büyük market kusurlu, öyle mi? Kötüyse o da sizin kötünüz. Siz getirdiniz. Bakkalları yok edip onları büyüttünüz. Denetleseydiniz. Şu saatten sonra nohuta, bulgura, peynire göndereceğiniz teftiş ekibiyle mi düzelecek ekonomi? Gönderecekseniz bağımsız müfettişleri gerçekten 5 markete değil de 5 büyük müteahhite gönderin. Devlet harcamalarına baksınlar. Asıl fahiş fiyat kamu ihalelerinde. Evine et süt alamayan işçiler, çocuğunun karnını doyuramayan çalışanlar masum vergileriyle müteahhit besliyor. Tarımı, köylüyü, dar gelirliği umursuyor görünüyorlar ama üreteni değil, daha çok paradan para kazananı kolluyorlar. O yüzden fahiş fiyatla ilgili bu formalite denetimler olsa olsa nohutun fiyatını 10 kuruş, deterjanı 50 kuruş, bilemediniz 1 lira indirir o kadar. Bir önceki fahiş fiyatla mücadele kampanyacısı Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'dı. Kendi şirketinden kendi bakanlığına fahiş fiyatla kötü mal sattığı ortaya çıktı. Ne Cumhurbaşkanı ne parti sözcüleri izah edemediler. Niye görevden alındıklarını açıklamadılar. Gazeteciler de o soruyu sormadılar. Holding sahibi market zinciri aldığımız fiyata mı satacağız diyerek pahalılığı üstlenmedi. Hatta millet aptal değil diyerek de şok etti. Bülent Arınç daha da ileri giderek yorumladı bugünleri. Bizim dindarlarımız cebine giren para eksilirse istikametini çok kolay değiştirir dedi. Haber kanalında canlı yayına çıkan cübbeli konuşmacı canlı yayında tavsiyelerde bulundu. Çocuklarınızı İmam Hatip'e göndermeyin, ayarlarınızı bozmayın, düz liseye gönderin dedi. İnsan şaşırıyor bu değişime. O zaman medyada çok geç kalmaz herhalde. Bugünkü medya yapısından, basın özgürlüğü üzerindeki gölgelerden ilk önce soru sormayı unutanlar, soru sormadıkça itibar bulanlar yakınacaktır. Gazete Pencere yazılarımı ve haftalık kısa yorumları YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz.